Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere internetten nasıl herhangi bir program yüklemeden video indirilir onun yollarından bahsedeceğim. En kolay yolları arkadaşlar tarayıcılarımıza eklentiler kurmak ya da program yüklemek. Biz program yüklemeden vaktimiz olmadığı zamanlarda hızlı bir şekilde video indirmek için tarayıcılarımıza eklenti kuralım. Şimdi mesela arkadaşlar Google Chrome tarayıcısı var, işte Mozilla Firefox. Her, her tarayıcının kendine has video eklentileri var, video indirme eklentileri. Ama en kullanışlısı bunların içinde bana göre Mozilla Firefox'taki Video Download Helper. Onu kuralım. Onun için Mozilla tarayıcımızın yüklü olması lazım. Tarayıcımızı açtığımızda arkadaşlar en sağ kısımda seçeneklerde ve eklentiler kısmı var. Eklentiler kısmına geliyoruz. Buradan arama kısmına arkadaşlar şu kısma Video Download Helper yazıyoruz. En üst sırada geldi arkadaşlar. Şu yanındaki üç tane top olan mavi, sarı, kırmızı simgeli eklentiyi kur diyoruz. Kuruyoruz. Şu an eklenti kurulduktan sonra tarayıcımızı tekrar başlatmamız gerekiyor etkin hale gelmesi için. Şimdi yeniden başlat diyorum. Tarayıcı yeniden başlatıldı ve eklenti şu an kuruldu arkadaşlar. Şuraya simgesi geldi gördüğünüz gibi. Şimdi YouTube'a girip herhangi bir video indirmeyi deneyelim. YouTube'a girdim. Buradan herhangi bir video seçiyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi sol videonun sol alt köşesine bir tane kısım geldi. Buradan indir ve dönüştür, hızlı indir, indir, işte U R L'yi kopyala, dosyayı kaydet gibi isteğimize bağlı olarak seçeneklere göre indirebiliriz. Bir de arkadaşlar bu sadece YouTube özel. YouTube'dan herhangi bir eklenti kurmadan video indirmek için YouTube linkinin başına şu kısma www noktadan sonra YouTube isminden önce iki tane S harfi yazarsak arkadaşlar herhangi bir program indirmemize gerek kalmadan bir site geliyor. save from nokta net. Bu siteden arkadaşlar formatlar kısıtlı olsa da ihtiyacımız görecek kadar M P dört formatında, istersek üç yüz altmış piksel, istersek yedi yüz yirmi p formatında yani H D indirebiliriz. Sadece sesini de indirebiliriz. Yani müzik indirmek istiyorsak sadece ses kısmını ve üç G P hani düşük çözünürlüklü indirmek istiyorsak bu seçenekleri de kullanabiliriz.